Merhaba, ben Erçin Güler Işık, Hatay İskenderun'dan. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bayramın üçüncü günü, e, otuz bir Aralık. Hangi Aralık? Aralık ne? Hayır, otuz bir Mart. <laughs> Aralık benandı. otuz bir Mart iki bin yirmi beş. Zannedersem ki Salı günü. Çok emin olmamakla beraber <laughs> Salı olduğunu tahmin ediyorum. İddia etmiyorum. <laughs> İddia edecek durumda değilim. Öyle zannediyorum. Öyle olsun istiyorum. İçimden geçen dilek bu. Salı olması. <laughs> Ne, ne alakası var diyeceksiniz biliyorum. Vallahi bilmiyorum. Salı bence. Bakayım, pazar birinci günüydü bayramın. Ama neyin kavgasını yapıyorum? Takvimlerinize bakıverin, size zahmet ya. Yordunuz beni. Vallahi yordunuz beni. Neden açtım bu videoyu? E, Hayaliyle Yaşamadan bir bölüm okuyordum biraz önce. Daha doğrusu Hayaliyle Yaşama isimli romanımı okuyordum. Bir bölüm çıktı karşıma. İlk bölümlerden biri bu. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Ara ara şiirler paylaşıyorum. Ara ara <laughs> abuk subuk kısa videolar paylaşıyorum. Kafanızı ütülüyorsam kusura bakmayın ne olur. Ee, ama ben o yayınları yaparken, çekimleri yaparken çok eğleniyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. <laughs> Şimdi bu bölüm o kadar hoşuma gitti ki sizinle paylaşmak istedim. İşin açığı ee, on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi günü yazmışım, yazmaya başlamışım daha doğrusu bu bölümü. Ee, Aralık oradan kalmış benim aklımda belli ki. Ee, karakterlerin daha önce de söylemiştim, ismi yok romanımda. Ee, baş kahramanlar kadın ve ateş adam. Ee, fazla da karakter yok zaten. Çünkü niye diyeceksiniz? Deyin bakalım. Niye? Ee, şeyden ziyade, olaylardan ziyade kadının karşılıksız aşkını ve kendi kafasında yaşayıp sonuçlarını gördüğü olaylar <laughs> ve duygular silsilesini anlatıyorum ben bu romanda. Yani kadın bazen öyle yükseliyor yükseliyor ki adamın haberi bile yok. Ee, söylemiyor. Söylemeyecek de zannedersem romanın sonuna kadar. Ona kesin bir karar vermedim daha. Yani romanın sonuna biraz var. Ortalarında bile değilim. Ee, ne yapacağımı zaman gösterecek. Adamın haberi yok. Kadın duygularında bazen öyle çok yükseliyor ki anlattığı veya paylaştığı kimse de olmadığı için e, anı defterlerine yazıyor duygularını ve düşüncelerini. E, bir bölüm okumak istiyorum size işin kısası. Çok çene yaptım biliyorum. Kusura bakmayın lütfen. Hani konuşacak kimsem olmadığından zannetmeyin. Yok, ondan değil. <laughs> Ben istesem oh konuşacak tonla insan bulurum. Ben istemiyorum. Yabaniyim de biraz. Gerçekten yabaniyim ama şaka yapmıyorum. <laughs> Evet, tamam. Başlıyorum.
E, çok özür dileyerek. Yine kadının bir gece vakti oturup e, anı defterine yazdığı yazıları okuyacağım şimdi size, duygularından dem vuruyor. Gidemiyorum. Öyle yazasım var ki gözlerim kapansa da burada bu satırları karalarken yapraklarına, şimdi gitsem yatağımı biliyorum ki sümkürmek isteyecek yatak beni. İğrenç bir mikrop gibi. Mikrop değilim ben. Neden defter, neden? Ben bu kadar temiz, sessiz ve içli seviyorken hissettiğim korkunç hainlik. Ben hain değilim. Bilmiyor ateş adam. Söylemedim asla. Kalbimdeki tahta hükümdar oldu. Senelerdir hükmediyor gizliden gizliye. Güzellikle değil üstelik. Korkunç bir telaşlı azapla bana kıyıyor. Beni adaletsiz mahkemelerinde ellerim zincirli, ayaklarım prangalı yargılıyor. Hakim kendisi, savcı kendisi, tanık, yazıcı, mübaşir kendisi. Nasıl çıkar adil bir karar, lütfen söylesin bana birileri. <clears throat> İdam ettiriyor netice itibariyle her celsede. Dar ağacı kendisi, ilmekli ip kendisi, tabure, gardiyan, gözlerimi bağlayan mendil kendisi. Ateş adam, ateş adam, ateş adam. Nasıl yakıyor duygularımı karşılıksız sevdam, anlatamam. Hektarlarca yanıyorum senden. İlkbaharlarımdan yeşil, mor, pembe saçaklı çiçeklerimden, uğur böcekleri, desenli desen, desensiz kelebekleri, tavşan, sincap, üveyiklerimden kararıyorum. Yandım, yanıyor, sönemiyorum. Beni gör, yalvarıyorum. Bir tatlı tebessümden başka şey de istemiyorum hani. Bu kadar mı zor? Sırtına koca amanosu veriyor da taşı diyorum sanki. Başına kara bulutlardan harelenmiş gök yüzünü mü musallat ettim ki? Hayır, vakit gece, ufkumda cevaplanmamış yüzlerce, binlerce bilmece sorup duruyorum. Karanlığa kurdele takmak istercesine minik bir umut ışığını. Bizden olur mu? Hani adım gibi biliyorum, olmaz da yine de soruyorum tekrar tekrar. İki kere iki dört eder. Benim sorumun cevabı da aynı. Bütün bilmecelerin tekrar tekrar sorulsa da cevabı aynı. Dört. Bizden olmaz. La yapmışım ben ya, yazmışım ya. <laughs> Sabah oldu, ben hala ruhumdaki kaygılarımla sana yazıyorum. Sevgilim, üzgünüm sana sevgilim diye hitap edeceğim. Yasaklı aşk oyunumda en sevdiğim hitap şekli. Sanki sen de beni severmişsin gibi, sanki aşkım karşılıksız ve aşırı yasaklı değilmiş gibi.
Doğu ile batı kadar bir mesafe var aramızda. Sende doğuyorsa güneş, bende sönüyor son ışık huzmeleri bile. Sende eserken gün doğusu, benden sana gün batısı rüzgarları esiyor hırçın, öfkeli, şahane. Karşına karışınca şiddetimize poyrazlar, karayeller, dünya denen illetin vay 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 haline. Sevgilim, öyle uzağız ve imkansızız ki anlamsızca gülesim geliyor kendime. Nasıl bir aptalım acaba ben diye. Avcısına vurulmuş bir ceylan düşün, yolcusuna aşık bir yol, geçmeyecek ne bir an ne bir saniye terk edilme korkusu. Ceylan gibi kanayarak, korkarak ölecek oracıkta zavallı ben. Yol gibi bir gün bir yerde bitecek elbet seyahat ve gidecek en büyük tutkuyla sevilen yolcu. Sen osun işte. Umursamadan geçerken hayatımdan en keskin acılarıma sebep olan ateş adam, duman adam, is adam ve böyle masum, öyle masumsun ki korkarım minicik bir zararım dokunmasın diye sana, yaşantına, yuvana, mutluluğuna. Şimdi şuracıkta ölmek istiyorum. Acılar içinde kaldım, kıvranıyor, kıvranıyorum. Bir kolyem var, oyuncak, silah. Oyuncak dediğime bakma, büyük paralar verdim satıcıya, küçük pazarlıklar yapmaya utanarak. Ay güzelmiş ya, buraya kadar okudum, şimdilik yeter bence. E, benim de oyuncak bir silahım var bu arada. <laughs> Silah derken oyuncak silah değil, oyuncak silah kolyem yani. Figürü oyuncak bir silah olan bir kolyem var. O kolyeden ilham almıştım mesela bu bölümü yazarken. Ee, gerçekten oyuncak dediğime bakmayın, bayağı pahalıya almıştım ama kaybettim. Şaşırdık mı? Bence şaşırmamamız lazım çünkü kaybediyorum yani. Ee, özellikle ve özellikle çok sevdiğim şeyler kayboluyorlar. Gerçekten. Sizde oluyor mu böyle bir şey hiç? Yani ben neyi çok seversem o şeyi kaybediyorum. Böyle bir şey kodlamadım aklıma. Hayır, kodlamayla falan alakası yok. Ee, insan olarak da olabilir, eşya olarak da olabilir. Aklınıza her ne geliyorsa, <laughs> neyi çok seviyorsam o gidiyor. Güle güle, yolu açık olsun. O yüzden ben şeyler yaşamaya, şeylerle yaşamaya çok alıştım. Vedalaşmalarla, ayrılmalarla, gidenlerle veya gitmelerle. Bazen ben kendim de gittiğim oluyor. İnsanların hayatından kendimin de çıktığım oluyor. Onlara alışkınım yani. E, ama şunu işte dediğim gibi şunu fark ettiğimden beridir rahatım. Ben sevdiğim şeyleri kaybediyorum. <laughs> Oyuncak. İnşallah seni kaybetmem sevgili deniz yıldızı kolyem. <laughs> Abla azıcık sahip çık eşyana dediğinizi duyar gibiyim. Hiç alakası yok. Ne kadar sahip çıkarsam çıkayım. Ya bozuluyor, ya kırılıyor, ya kayboluyorlar. Çok sevdiğim yüzüklerim vardı mesela. Üç, üç tanesi rahmetli babacığımdan bana hatıraydı. Urfa'dan, Şanlıurfa'dan gelirken bana hediye olarak getirmişti. Kaybettim. Yani altı yedi tane getirmişti. Üç tanesini çok seviyordum ve o en sevdiğim üç adet yok. <laughs> Buhar oldu uçtu.
Ama tabii ben o arada iki defa ev değiştirdim. İki defa taşınma hengamesi yaşadım. Ee, bugün onu düşündüm ya. Şubat'ın şöyle altısından yedisinden itibaren benim bir taşınma hengamem, bir karmaşam vardı. Ee, çok telaşlı, çok yorgun zamanlardı. Aklımı toparlayamadım. Hem çalışıyordum o dönemlerde, hem işte evdeki sorumluluklarım, evin taşınması muhabbeti. Bir de acilen çıkmamız gerekiyordu oturduğumuz kiralık evden. Ev sahipleri çevre ve şehirciliğe vermişlerdi evi. Hani depremden sonra hasar görmüş bir evde. O yüzden telaşlı zamanlarım oldu. O hengamede büyük ihtimalle sevdiğim birçok takım diyelim, takı. Takım değil, takı. Hani böyle kolye gibi, yüzük gibi şeyler. Ha, onları kaybettim. Bunları şimdi siz dinlemek zorunda mıydınız? <laughs> Yani <laughs> tamam, yayın açıyorum, konuşmak istiyorum. Hatta bazen canlı yayında yapmak istiyorum, biliyor musunuz? Çünkü böyle boş gevezelik beyle. <laughs> Abi ben beyleden kurtulamıyorum bir türlü ya. Çünkü ben böyle e, boş gevezelik yaptığım yetmezmiş gibi bir de yetmezmiş gibi bir de canlı yayın açarak kafanızı ütülemek istiyorum. Bunu gerçekten çok istiyorum. Ama ne yaparım, ne konuşurum onu bilemiyorum. Yine romanımdan okusam veya şiirlerimden okusam, e, bıktınız. Bıktınız yani, şimdi yalana gerek yok. <laughs> İnkara da gerek yok. Şiirlerine de abla tüküreyim, <laughs> senin romanına da sümküreyim dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ya demeyin böyle şeyler. Romana tükürmek, sümkürmek ne demek? <laughs> Ne demek yani? Evet, dışarıda şiddetli bir rüzgar esiyor. Bu arada benim tabiat olaylarından en sevdiğim olanıdır rüzgar, fırtına hatta. Özellikle ve özellikle böyle fırtına eserken deniz kıyısında durup dalgaları izlemeyi çok severim. Rüzgar bana özgürlüğü anımsatır. Özgür olduğumu hissettirir. Düşünsenize, görünmeyen bir şey var. Saçlarınızı savuruyor, size dokunuyor, hissediyorsunuz ama görünmüyor. Ama bir bakıyorsunuz ki ağaçları sallıyor, yaprakları, dalları kökten söküyor. Görünmeyen bir şey var, bir güç var ve o güç size dokunuyor. Ne kadar muhteşem. Yüce Rahman ve Rahim olan Rabbim ne kadar muhteşem şeyler yaratmış, öyle değil mi? Bunu da söylemeden geçemedim. Yazarınızın ve şairinizin sevdiği ve sevmediği bütün tabiat olaylarını da bilmek zorunda olduğunuzu unutmayın <laughs> lütfen. Yağmuru da çok severim ama yağmurun altında yürümeye bayılırım. Ben aslında romantik kadınım ya. Gerçekten çok romantik kadınım ben. Üf, bildiğiniz gibi değil. Yemin ediyorum romantiklik konusunda tek tek olan şey bende işte yağmurun altında yürümek. <laughs> <laughs> Benden romantik olmaz. Romantiksiz kadınım ben. Tamam. Kabul ediyorum. <laughs> İnşallah siz de romantiksiz değilsinizdir eşinize <laughs> karşı. Hanımlar, beyler, inşallah siz de romantiksiz değilsinizdir. <laughs> Ya bakmayın, benden öyle romantik güzel şiirler falan çıkıyor. Böyle güzel yazılar çıkıyor ama <laughs> dışı sizi içi beni yakar derler ya, o hesap. Neyse, benden şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.